Aa, haydut, ne yapıyorsun?
Korkmayın, haydut değilim. Sadece öptüm sizi.
Terbiyesiz küstah, ne hakla öpüyorsun sen beni?
Bakın, hiçbir hakkım yoktu tabii ama o kadar güzel uyuyordunuz ki içimden geldi, affedin.
Sen ahlaksızın birisin, polise vereceğim seni.
Ne yaparsanız yapın, yalnız affedin. Siz de beni tokatladınız, ödeştik.
Dokunma bana! İmdat! İmdat! İmdat!
Ne olur bağırmayın, söz veriyorum bir daha öpmem.
Dağ başı mı burası?
Değil mi sanki?
Ne oldu Zehra? Yetişin çocuklar, saldırıya uğradım. Zorla öptü beni.
Ben davacıyım, bu hanım dövdü beni.
Arkadaş hadi yoluna git bakalım. Hayır, bırakmam yakasını.
Ben de sizi bırakmam.
Hadi kardeşim uzaklaş buradan. Gidelim Zehra. Terbiyesiz, münasebetsiz adam. Gördüğüm yerde kafanı kıracağım senin. Kendini beğenmiş, vahşi, kudurmuş deli!